Ontürk TV ekranlarına hoş geldiniz. 3-9 Kasım Organ Bağış Haftası'nda bulunuyoruz. Çok önemli, çok dikkat etmemiz gereken, bizler için hayati önem taşıyan bir konuyla karşınızdayız. Balıkesir ili çerçevesinde bu alanda oldukça başarılı, hem çalışma arkadaşım hem de dediğim gibi çeşitli ödülleri bulunan değerli hemşire arkadaşımla beraber sizlere bugünkü programımızı hazırladık. Bizler için hayati önem taşıyor çünkü biz bir yoğun bakım çalışanı olarak ya da organ bekleyen ailelere şahit insanlar olarak son derece önemsediğimiz, ciddi üzerinde durduğumuz bir konuyla karşı karşıyayız. Umarım sizin de dikkatinizi biraz daha çekebiliriz. Organ Nakil Koordinatörü Balıkesir ili çerçevesinde çalışma arkadaşım, değerli arkadaşım Emine Dursun Ekinci'yi bugün konuk ettik ve şimdi kendisini kısacık tanıyalım. Hoş geldin Emine Hanım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz?
Çok teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Kısacık sizi tanıyalım.
Balıkesir Devlet Hastanesi'nde organ nakil koordinatörü olarak görev yapıyorum. 2008 Aralık ayında bu görevi devraldım. O günden bu yana
Çalışmalarımıza devam ediyoruz.
çalışmalarımıza devam ediyoruz sıkı bir şekilde.
Hem de başarıyla. Çünkü ben eminim siz de beni görüyorsunuz, ben de sizi görüyorum. Yoğun bakımda koştur o tarafa, koştur bu tarafa.
<laughs>
Bunlar tabii ki hep insanlığın iyiliği için umarım başarılı oluruz.
Ya Özden Hanım, hayatlara dokunabiliyor muyuz? O noktada aslında buluşmak gerekiyor. O noktada belki de başarıyı elde etmek gerekiyor. Hayatlara dokunduğumuz kadar insanız çünkü.
Evet ve siz de bu dokunmanın en hassas yerinde yer alan, görev alan birisiniz. Bir sağlık çalışanısınız.
Hep beraber.
Tekrar teşekkür ediyoruz.
Siz de öyle.
Çok teşekkür ederim. Şimdi en merak edilen sorulardan birini soracağım kendisine. Kimler organ bağışında bulunabilir?
18 yaşını doldurmuş, akli melekesi yerinde olan her Türk vatandaşı organ bağışında bulunabilir. Bu bir vasiyettir. Son karar aileye aittir. Biz ne rahatsızlığınız var diye sormuyoruz. Bağışçı yaşarken yaptıkları bağış çerçevesinde.
Kanser hastalarından bile biz bağış da alabiliyoruz. O kişilerden organ nakli de yapılabiliyor. Özellikle bu konu yanlış bilinen kavram yanılgılarından bir tanesidir. Metastatik olmayan beyin tümör rahatsızlığı olup da vefat edip organları bağışlanan bir kişinin ailesi de onay verirse nakil edilebilir düzeydeki organları nakil edilebiliyor.
Tam bu noktada o soruyu soruyorum. Hangi organlar ya da dokular bağışlanabilir?
Literatür çerçevesinde dünya literatüründeki nakil edilebilir tüm organların nakli ülkemizde de başarıyla gerçekleştiriliyor. Akciğer, kalp, karaciğer, böbrek, pankreas, bu tür organların nakli gerçekleştirildiği gibi kornea, kalp kapağı, kas dokusu, kemik gibi dokuların da hatta kol, bacak ve yüz nakli de olmak üzere yüz ve deri nakli başarılı bir şekilde gerçekleştiriliyor ülkemizde. Kadavradan ilk defa dünya literatüründe başarılı rahim nakli ülkemizde gerçekleşti. Yani bu konuda gerçekten çok donanımlı, dünya literatürüne imza atacak başarılara sahip ekiplerimiz var.
Evet. Ve çok disiplinli çalışıyorsunuz. Bunu da takip ediyorum. Bir telefona kadar hassas, herkes toplanıyor.
Evet.
Çok kısa bir zamanda her şey ilerliyor. Bu gerçekten dünyada ve Türkiye'de de aynı steril vaziyette, doğru vaziyette devam ediyor. Peki ben organlarımı bağışlamak istiyorum. Hangi prosedürü, hangi yolları izlemeliyim?
Şimdi organ bağışında bulunmak aslında çok kolay. Sağlık kuruluşlarına müracaatınızı yapıyorsunuz. Devlet hastaneleri olabilir, il sağlık müdürlükleri olabilir, toplum sağlığı merkezleri olabilir bunlar. Buralarda organ nakil koordinatörlüklerine müracaatınızı yapıp organ bağışçısı olabilirsiniz. Onun için bir form dolduruyorsunuz.
Hı hı.
Formda da zaten demografik bilgileriniz var. Sağlıksal bilgi yok.
Evet.
TC numaranızla başlar ve devam eden demografik bilgileri içeren bir formdur.
Hı hı.
Formu doldurduktan sonra biz de kart doldurup kartı semboliktir tamamen. Size teslim ederiz. Üzeri silinse de kaybolsa da önemli değil diye de mutlaka yineleriz bunu.
Bildirirsiniz.
Ve teslim ederiz. Bu kadar basittir. Sonrasında esas bizim işimiz başlar. Şöyle ki transplantasyon diyaliz izleme sistemi vardır. Sağlık Bakanlığı'nın 2012 yılında kurduğu. Buraya o bağış formundaki bilgilerin tek tek girişi yapılır. Sonrasında ıslak imzalı formu bu sisteme yükleriz ve İl Sağlık Müdürlüğü'ndeki bu konuyla ilgili görevli olan arkadaşlarımız doğru giriş yapıp yapmadığımızın karşılaştırmasını yaparak bağışçının kendisine ve yakınına bu konuyla ilgili Sağlık Bakanlığı'ndan SMS gönderilir.
Nakilleri alır.
Teşekkür mahiyetinde bağışınızın kabul edildiğine dair böyle bir uygulamadır. Ve bu SMS geldiği andan itibaren kişi e-nabızdan bağışının takibini yapabilir. Fakat direkt e-nabızdan yapılan bağışların geçerliliği yok. Çünkü ıslak imza ya da e-imza kısmı yok. Orada küçük bir ibare çıkıyor. Sağlık çalışanı size ulaşacaktır diye. Biz her yerdeyiz.
Oradan ulaşıyoruz diyorsunuz.
<laughs> Ulaşabiliriz.
Siz yeter ki niyetinde olun bu işin.
Evet, gerçekten her yerdeyiz. AVM'lerdeyiz, birçok kurumdayız. Hem eğitim bazında hem stand bazında. Her an, her yerde bir organ nakil koordinatörüyle karşı karşıya gelebilirsiniz. Ve lütfen bizlerden faydalanın. Çünkü bizim için önemli olan konu şu: sosyal medyada şu aralar çok fazla bu konuyla ilgili kirlilik mevcut. Dolayısıyla bu kirliliği ve kavram yanılgılarını yok etmenin yegane yolu yetiştirilmiş olan organ nakil koordinatörlerinden faydalanmak.
Uzmanlığı var. Evet.
Doğru kişilerden doğru bilgi temin etmek.
Evet.
Olay bu.
Ben de şahidim. Örneğin Emine Hanım'a bir gün karşılaşsak sorsam, bugün şurada şu okulda eğitimimiz var. Bugün gençlerle buradayız. Bugün askeriyedeyiz. Bugün şu yerde AVM'de stand açtık. Orada sizleri bilgilendirmek için gidiyoruz gibi gerçekten her yerdeler ve uzmanından bu işle ilgili eğitim almış insanlardan lütfen bilgilenin. Denildiği gibi size eğer bir sağlık çalışanı ulaştıysa da sizin müracaatınız çerçevesinde lütfen uygun cevapları, düzgün cevapları verebilin. Peki bağış yapılan organlar kimlere nakledilir? Nasıl bir sıralamanız var? Ya da bunun için özellikle ayırdığınız bir yer var mı, merci var mı? Nasıl yapıyorsunuz? Kime neyin lazım olduğunu?
Ulusal Koordinasyon Sistemi'nde her organ için bir bekleme listesi hazırlanıyor. Ulusal bekleme listelerimiz var.
Evet. Evet.
Bağışlanan her organ için bu değerlendirme yapılır. Önce ülkede birinci sıradaki kişi değerlendirilir. Ülkenin neresinde olduğunun bir önemi yoktur.
Bu kısmı önemli. Ülkenin neresinde olduğunun bir önemi yoktur diyor Emine Hanım.
Aciliyet önceliğine göre birinci sıradaki kişi değerlendirilir.
Evet.
Eğer onda uyum yoksa, ki uyum olmadığını ya da hangi sebepten dolayı nakil yapılamadığını Ulusal Koordinasyon Sistemi'ndeki bilim kuruluna ispatlamak zorundadırlar. Belgeleriyle. Öyle sözel vesaire değil. Söz uçar yazı kalır biliyorsunuz. Yani devlette her şey yazıyla ilerler.
İlerliyor.
Eğer bunu birinci sıradaki kişiye nakil yapamazsanız bu sefer ölü nerede tespit edildi? Örnek veriyorum, Balıkesir Devlet Hastanesi'nde ölen bir kişi vardı. Onun organları bağışlandı. Bu sefer nereye düşüyor? Bursa bölgesinde. Bölgesel değerlendirmeye düşer. Bursa bölgesinde birinci sıradaki kişi değerlendirilir. Kim müracaat etti Bursa bölgesine? Mesela
Ahmet diyelim.
kişi olarak değil de numara olarak zaten kaydımız yapılıyor.
Ya da geçiyor. Evet.
Ondan da bahsedeyim size. Mesela 2238 sayılı kişi birinci sırada Bursa bölgesinde böbrek bekleyen kişi ya da karaciğer bekleyen kişi. O zaman o değerlendirmeye alınıyor. Onda da nakil edilemez bir durum varsa yine Ulusal Koordinasyon Merkezi'ndeki bilim kuruluna bunun ispatı yapılmak durumunda. Nakil yapılıyorsa da yapılacaksa da hangi uyumla neye göre nakil yapıldığını ispatlamak zorundalar. Yani bu işler aslında birçok insanın toplumda ya da şehir efsaneleri bazında bahsedildiği gibi çok kolay işler değil.
Değil.
Hani ben seni kaçırdım, organlarını alayım vesaire, sen organ bağışında bulundun vesaire gibi hani alalım hemen organlarını olmuyor. Biz bunun için zaten doku uyumu örneği gönderiyoruz. Kendi ilimizde bile yapılmıyor bunun tetkikleri Bursa'ya ya da İzmir'e gönderiyoruz.
En yakın birinci merciye götürüyoruz.
Evet.
Evet. Peki organ bağışı dini inançlara uygun mudur?
Din İşleri Yüksek Kurulu 1980 yılında 396 sayılı karar gereğince bunun caiz olduğunu açıklamış durumdadır.
Hı hı.
Ve 3-9 Kasım Organ Bağış Haftası'nda da mutlaka Diyanet İşleri bu konuyla ilgili bir açıklama yapar.
Hı hı.
Ama biz bütün yıl boyunca yaptığımız eğitimlerde, konferanslarda, panellerde bu konuyla ilgili mutlaka bahsederiz. Çünkü organ bağışının en önemli ayaklarından bir tanesi de dini boyutudur.
Evet.
İnsanlar halen daha bu konuyla ilgili çekinceler yaşıyorlar. Fakat tabii ki eskiye göre bir tık daha iyi durumdayız. İslami hukukun temeli şuna dayanır. Mecellede der ki, zaruretler haramı helal kılar. Dolayısıyla ayeti kerimede de şöyle geçer. Ölmeyecek kadar domuz etinden yiyebilirsiniz der. Bu ne demek? Biz yarını göremeyecek durumdaki kişilere organ nakli yaptığımıza göre zaruret söz konusu.
Hı hı.
Karşı tarafta nakil olan kişiyi bilmediğimize göre biz dahil bilmiyoruz. Donör kaynağı hastaneler de bilmez kime nakil edildiğini ki gelen ekipler de, organ çıkarımı için gelen ekipler de bilmiyor kime nakil edileceğini.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü öbür tarafta nakil hastane bölümünde nakil işlemleri işte kime vesaire, orada da farklı işlemler devam ederken nakil ekipleri bu tarafa gelip organ çıkarım işlemleri için harekete geçiyorlar.
Geçelim. Yani hepsi caiz bir şekilde devam etmiş oluyor.
<laughs> Evet, bağışlayabilir de, bağışlamaya da bilir de diyor dini açıdan.
Evet.
Fakat ben konferanslarda hep şuna dikkat çekiyorum. Canlıdan canlıya nakillerde insanlar çoğunlukla dini boyutunu düşünmüyorlar.
Hı hı.
Neden acaba diyorum. Çünkü en yakınlarının eziyet çekerek bir nefes daha alabilir miyim kaygısıyla yaşadıklarına şahitlik ettikleri için hiçbir şey umurlarında olmuyor. Bir an önce hayata tutunsun gözüyle bakıyorlar.
Evet. Bakıyorlar, doğru söylüyorsunuz. Şimdi Emine Hanım, ben en dikkat çeken, sizin için en belki de sık karşılaştığınız rahatsız edici sorulardan birini sormak istiyorum. Ben organ bağışımı yaptım.
Buyurun.
Ama rahatsızlandım, beni acile getirdiler, bilincim var yok, cebimde organ bağış kartım var. Acaba beni öldürürler mi? Ya hemen organlarımı almak isterler mi? Ya dikkat etmezlerse beyin ölümüm gerçekleşti mi? Gibi sorularla sık sık karşı karşıya kalıyorsunuz. Ne söylemek istersiniz?
Şimdi bir kere bağışçı oldunuz ve bir kartınız var. Bunu da biz gördük sağlıkçı olarak. Bağış formundaki bilgiler organlarınızı nakil etmek için yeterli bilgiler değil.
Hı hı.
Biraz önce de dediğim gibi biz doku örneği sonuçlarını alabilmemiz için kendi şehrimizde bile bu tetkikleri yaptıramıyoruz. Doku örneklerini İzmir'e ya da Bursa'ya gönderiyoruz.
Hı hı.
Yani bu işlemler olmadan organ nakli yapmamız mümkün değil ve hiçbir sağlıksal bilgi içeren bir form değil. Organ bağış formu. <laughs> Dolayısıyla biz zaten solunum cihazına bağlıyken ölen kişilerden organ nakli yapabiliyoruz. Onun dışındaki hiçbir ölüm şeklini değerlendirmeye alamıyoruz. Dolayısıyla önce kalbi durup sonra dakikalar içerisinde beyin ölümü gerçekleşen kişilerden değil de önce beyin ölümü gerçekleşip saniyeler içerisinde kalp ona eşlik eden kişilerden biz organ nakli yapabiliyoruz.
Hı hı.
Ve bu kişilerin de solunum cihazına bağlı olması gerekiyor.
Evet. Peki yine aynı kişi üzerinden gidelim. Vazgeçebilir miyim organ bağışından?
Vazgeçebilirsiniz. Bağışlamak ne kadar olağansa bağıştan vazgeçmek o kadar olağan bizler için. Bağışlamaktan vazgeçmeniz için de bir dilekçe vermeniz gerekiyor.
Hı hı.
Yani organ bağışında bulunduğunuzda aile onayı gerekiyor olması ciddiyetsiz gibi gelmesin insanlara. Çok ciddi bir olay.
Evet.
Sonrasında vazgeçerken de tabii ki sebebini belirtir, bir dilekçe veriyorsunuz. Biz yine transplantasyon diyaliz izleme sistemine girişini yapıyoruz. Dilekçenin
Ona örneğini koyuyorsunuz.
taramasını yapıp yüklemesini gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde.
Peki organ bağışı oldu. Herhangi bir maliyeti var mı geride kalan?
Böyle bir maliyet yok. SGK ödüyor.
Hepsine.
Hepsini ödüyor.
Hı hı. Herhangi bir ölüm sonrası bağışta cenaze işlemleri nasıl oluyor?
Cenaze bütünlüğüyle ilgili genellikle tereddüt ediyorlar. Otopsiyle karıştırılır organ nakli.
Evet.
Otopside biliyorsunuz 3 boşluk açılabiliyor savcılığın isteğine göre ve ondan sonraki cenazenin teslimi konusunda da sıkıntı olabiliyor.
Hı hı.
Hoş dikimler olmayabiliyor. Ama organ bağışında biz özellikle şuna dikkat ediyoruz. Altını çizerek söylüyorum. Farklı bir uygulama olsaydı çoktan duyulurdu.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz ülkemizde kötü şeyler <laughs> maalesef ki hemen duyuluyor. İyi şeyler de biraz geride kalıyor.
Biraz geride kalıyoruz. <laughs>
Evet. Yaşayan bir kişiymiş gibi sırf aile irrite olmasın diye tek tek katları, cilt katlarını dikeriz. En üstte de estetik dikişle mümkünse kapatırız cildi ve aileye cenaze bu şekilde teslim edilir.
Hı hı. Edilir. Şimdi aklıma soru gelmişti ama onu siz biraz önce cevapladınız. Hani beyin ölümü nedir, hangi sıralamayla organlar alınıyor diye siz onu biraz önce cevapladığınız için o anlamda içim rahat. Şimdi aileden devam edelim. Peki ailem, ben organ bağışımı yaptım. Üniversite öğrencisiyim. Siz geldiniz, konuşmalarınızı yaptınız. Ben de mantıklı buldum ve organlarımı bağışlama kararı aldım. Fakat ailem karşı çıkıyor. Böyle bir durumda yani öğrenci size geldi, ben bağışlamak istiyorum ve kararım kesin ama ailemi de ikna edemiyorum dediğinizde herhangi bir yardımınız, desteğiniz oluyor mu?
Yaşarken yapılan organ bağışlarının saha çalışmalarında şöyle bir faydasını gördük. Kişi yaşarken organ bağışında bulundu, vefat etti ve ailesiyle de bunu ölmeden önce paylaştı. Ben bağışçı oldum. Aile de hayır biz istemiyoruz falan gibi ters bir tepki gösterdi. Kişi öldükten sonra aileye ölüm deklarasyonunu yapan hekime söylüyor aile.
Hı hı.
Biz istemiyorduk. Kendisinin organ bağışı var. Sistemden görebiliyorsanız bakın, bir an önce işlemlere başlayalım diye. O kadar net olduklarını gördük.
Hı hı.
Ve bizim bu işlemler çerçevesinde en çok vakit kaybettiğimiz noktalardan bir tanesi de aile görüşmeleri.
Evet.
Ve yaşarken yapılan organ bağışlarının aile görüşmelerinde sıfırladığını gördük. Kişi yaşarken organ bağışında bulunduysa ve aile şunu diyebiliyorsa, benim yakınım Yoğun bakıma yattı, gerekli işlemler yapıldı ama yakınım vefat etti. Bunu diyebiliyorsa, yani güven anahtar kelime. Hastane güveni oluşturabildiyse bu anlamda ve kişi yaşarken de bağışçı olduysa, bunu ailesiyle paylaştıysa %90 üzerinde, çok büyük bir rakam bu.
Evet.
Kişi, aile bağışçı oluyor. Üniversite öğrencilerine de şöyle söylüyorum. Bu sizin kendi kararınız. Nasıl ki ben ölünce beni şuraya gömün diye vasiyet ediyorsunuz. Aileniz ister uyar ister uymaz. Bu da organ bağışı konusundaki sizin kararınız. İster uyarlar ister uymazlar. Fakat ailenize bunu söylerken mutlaka empati kurmalarını söyleyin. Ben bir anne olarak söylüyorum bunu size diyorum. Çünkü doğum ne kadar bizim için olağan ve sıradan bir olaysa ölüm de o kadar zor ve bize uzak gelen bir olay. Hele ki bir annenin, bir babanın çocuğunun ölümünden bahsedilmesi çok korkunç. Dolayısıyla empati kurmalarını sağlayarak bu olayı onlara anlatın. İşte ben
Öbür tarafta bekleyen ben olsaydım ne olurdu?
aynen öyle. Ben organ yetmezliği için bekliyorum ve yarını göremeyecek durumdayım nakil olmazsam.
Evet.
Nakil olup iyileşmemi ister miydin anne? Ya da baba? Evet isterdim dediği andan itibaren ben organ bağışçısıyım artık.
Diyorlar. Esasında son sorum da size bununla alakalıydı. Şöyle, organlar bağışlanmazsa ne olur? Organlar bağışlanmazsa ne olur? İşte bu yaşadığımız durum olur. Gerçekten hassasiyetle üzerinde durmamız gereken, çok da güzel özetlediniz, izah ettiniz bize. Ama son soruyu öyle sorayım. Organlar bağışlanmazsa ne olur?
Şu anda her gün değişen organ bekleme listemiz var.
Evet.
30 binleri geçmiş durumda pandemiden bu yana. Hepimizin ailesinde bir kişi o organ bekleme listesinde olur.
Evet. Organ bağışlanmazsa o listede bizim de bir canımız, bir parçamız muhakkak olur. Bu güzel konuyu bize çok özel bir şekilde izah ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız, iyi ki sizler sayesinde bilgileniyoruz. Son söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Bugün eğer biz bir başkasını düşünmezsek, yarın da bizi düşünecek kimseyi bulamayız bu ülkede. Ve her ülkenin organ bağışı ve nakliyle ilgili prosedürü farklıdır. Uyguladıkları bu konuyla ilgili politika farklıdır. Bizim ülkemizde prosedür uzun olduğu için biz solunum cihazına bağlıyken ölen kişilerden organ nakli yapabiliyoruz. Ve bizim ülkemizde bu işin ticareti yasak. Fakat bazı ülkelerde bu işin ticareti yasal olduğu için bizim ülkemizdeki kadavra nakilleri, yani ölüden nakilleri baltalamak istiyorlar. Biz ne zaman ölüden nakiller konusunda ülke olarak bir atılım gerçekleştirirsek, bunu baltalamak için sosyal medyayı kirletecek yayınlar yapılıyor. Ve evet, bu da tabii ki diğer bu işin ticaretinin yasal olduğu ülkeler adına biz rant oluşturuyoruz.
Engeller. <laughs>
Parası olan gidiyor, dış ülkede naklini oluyor, tekrar ülkesine geri dönüyor, yani ülkemize geri dönüyor. Bu işin her aşaması ülkemizde ücretsiz olduğu için geliyor, tetkiklerini ücretsiz bir şekilde yaptırıyor. Yaşamına sizler, bizler gibi sağlıklı bir şekilde hayata tutunarak devam ediyorlar. Ama biz organ naklinde adaleti istiyorsak eğer, canlıdan canlıya nakillerde tabii ki onda da başarılı olalım. Başarılıyız zaten. Ama kadavra nakilleri çoğaltmak zorundayız.
Nüfus arttıkça, başımıza gelen olaylar, kargaşalar arttıkça, dünya kargaşası arttıkça gerçekten buna mecbur kalacağız.
Tabii yani şöyle istatistiklere bir göz attığınızda biz canlıdan canlıya nakillerde dünyada ilk 5'teyiz.
Kadavra nakillerde, yani ölüden nakillerde de sondan 5'teyiz.
<laughs> İki uçtayız yani.
Tabii aslına bakarsanız şöyle düşünebilirsiniz. Yani ben konferanslarımda da hep şunu soruyorum. Bizim ölümümüz dirimizden daha mı değerli? Sonuç onu gösteriyor.
Evet. Gerçekten öyle. Cevabı onlara bırakıyoruz. Bizim ölümümüz dirimizden daha mı değerli? Cevap sizde. <laughs>
Toprakta yetiştiremiyoruz organları. Bu konuda birbirimize muhtacız.
Evet.
Bir başkasının iki dudağının arasında ve insanların bir umudu var, bir çaresi var.
Evet.
Ne diyoruz o zaman?
Organ bağışlıyor. <laughs>
Organlarımızı bağışlayalım, toprak altında çürümesinler.
Çürümesinler. Hakikaten öyle.
Gerçekten ihtiyacı olan insanlara umut olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Her zaman bekliyoruz sizleri.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağlık Onda programında bu çok keyifli sohbeti sonlandırıyoruz. Umut ediyorum gerçekten toprak altında çürümeyen, birbirimize dayanışma içinde olduğumuz, birbirimize faydamızın olduğunu gördüğümüz günler olur. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.